Lay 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 lay. O Cimbombo. Evet, geldik Cimbom maçına. Çok heyecanlıyım çünkü galibiyet serisini 11 maça çıkartmak istiyoruz. Stat tıklım tıklım dolu. Kadro süper, hava süper. Haydi Cimbom'un vurduğun gol olsun lan. Ve maç başlıyor. Çevir. Vur lan Kerem. Ah, nerede kaptırıyorsun? Dön dön dön. Aferin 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 aferin. Oğlum stat tıklım tıklım lan. Hadi lan hadi lan. İçimden geçen skor yine bir 7-0 gibi bir skor geçiyor içimden. Hadi bakalım, böyle baskılı oynarsak yaparız bunu. Bugün Icardi gol atar, Kerem gol atar, Abdülkerim bile gol atar ya. Ya yemin ediyorum taraftara helal olsun ya. Hafta içi stat tıklım tıklım ya. Vur. Ah. Çevir. Vur. Şu çayı bir keyifli içeyim ya. Kontrollara dikkat edin, tamam mı? Kontrollara dikkat. Dikkat. Kapat kapat. Ne yap? Lan oğlum. Lan. Lan. Ya başlarım böylesi işe ya. Oğlum adam dümdüz geldi. Bunu nasıl geçirdiniz bu kadar ya? Gol ya gol. Neyi bekliyorsunuz ya? Temiz gol ya. Of of. Oğlum atamazsanız atarlar tabii ya. Dedik ki kontrollere dikkat edin. Hemen karşılık vermezsek iş sıkıntı. Bak ya. Oğlum şu adamı niye durduramıyorsunuz? Lan aynı golü yiyorduk yine. Lan iki pozisyon çıkarttı Muslera. 2-2. 3-0 oluyordu ya. Ya bu adamı niye durduramıyorsunuz siz? Adam aynı golü attırıyordu resmen ya. Bu maçı alırsak Muslera'nın sayesinde alacağız. Allah'ım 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 Allah. Ya bu arenaya gelen kalecilere ne oluyor ne oluyor? Ne Geraldo'ymuş ya. Hay anasına bu Geraldo'suna ya. Ne zaman böyle kalabalık maçı izlenmiş zaten Ümraniye'nin. Adamlar gördü taraftarı, kendilerini gösteriyorlar. Vur. Of of. Çevir. Çevir. Hay Isaac Sakis'ine ya. Vallahi başımıza bela oldu. Geraldo mudur nedir? Başka hiçbir maçta böyle oynamaz. Gelir burada Şampiyonlar Ligi klasmanında oynar ya. Hadi oğlum güzel bir orta hadi. Vur. Lan biriniz vurun. Kerem Icardi vur. Icardi. Hadi oğlum bu dakikalarda bir gol ya. Bak Icardi az önce kaçırdı. Icardi kaçırınca gol oluyor devamında. Hadi bir şeyler oluyor. Hadi kornerden.
Vur kafayı. Vur. Gol. Abdülkerim. Oğlum ben dedim sen atacaksın diye. Abdülkerim atacak dedim. Oh. Helal olsun lan. Bu ya. Hemen 2. Hemen 2. Hemen 2. Kerem vur. Of. Lan 2 dakika atkı bile sallatmıyorsunuz. Helal olsun size. 10.000 defa demişimdir bak arkadaş. Taraftar izletiyor. Ambiyans izletiyor maçı. Ay anasına Geraldo'sunu. Vurdurma. Lan o. Oğlum adamlar hep aynı şeyi deniyor lan. Çık. Ver kartı. Ver kartı. Faul de vermedi. Bu mu topa müdahale? Püh, yazıklar olsun size hakem diye. Oğlum helal lan Muslera. Vallahi helal olsun lan sana. Abi koy ikinci yarı Dubois'ı ya. Geraldo mudur nedir durduramadı Emre. Of. Lan vurdurma. Oğlum bu nasıl maç ya? Helal olsun lan Ümraniye. Vallahi helal olsun lan. Şu taraftarın önünde şöyle top oynuyorsunuz ya. Vallahi helal olsun. Hiç beklemiyordum vallahi Ümraniye'den böyle bir performans ya. Ama benim kızdığım nokta Galatasaray'a gelince böyle oynuyorlar. Oğlum adamlar nasıl top oynuyor? Biz de ağzımızı açıyoruz. O değil de ne biçim maç oluyor lan? Evet ilk yarı bitti. İlk yarı Ümraniyespor'un 2-1 üstünlüğü var. Ümraniyespor'u canı gönülden alkışlıyorum. Çok güzel oynuyorlar. Maç çok güzel, çok tempolu, çok pozisyonlu. Tam istediğimiz gibi olsun. Yani 2-1 olsun. Biz ikinci yarı bence çeviririz bu maçı. İkinci yarı her şeyin daha güzel olması umuduyla ikinci yarı görüşürüz. Evet ikinci yarı başladı. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Bulduğunuzu atın lan hadi. 2-2'yi bulun önce, sonra 3-2, sonra 4-2. Ha. Lan içimden bir ses bu maçı 4-2, 5-2 falan çevireceğiz diyor da hadi bakalım inşallah. Sonra da diyorum ki alalım da 4-2'si 5-2'si kalsın. 60'a kadar 2'yi atmamız lazım. Yoksa sıkıntı, çok sıkıntı. Vur. Çevir. Penaltı. Penaltı. Dur ben görmedim. Bir dakika, bir dakika. Çok sevinmeyelim şimdi, penaltı iptal falan olur. Geliyor herhalde eline, dur bakayım. Tabi tabi el penaltı. Icardi bak geçen gün utandırdı, şimdi utandırma hadi. Icardi. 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 Benim be aslanım benim be. Hemen şimdi 3, hemen 3, hemen 3. Icardi. Icardi. Yok yok, eli kapalı onun. Eline gelmiş ama öyle el olmaz. Yok yok, öyle penaltı olmaz. Doğru doğru doğru. Adam eli kapalı. Hadi çevir. Vur. Vur. Vur Gomis. Oo. Adam girer girmez atıyordu vallahi. Uf, aferin Gomis, aferin oğlum. Lan hadi oğlum, hadi oğlum ya. Lan hadi oğlum ya.
Dubois'a.
Kes içeri oğlum. Kes. Icardi! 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 Allah'ım Beşiktaş gol, Beşiktaş maçının aynı gol lan. Oo. Icardi! Of. Lan hiç böyle bir maç beklemiyordum ya. Çık çık atın, dördü atın. Hadi. Hadi oğlum. Çevir. Vur. Vur Icardi. Vur. Lan ne yapıyorsunuz? Puh. <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Lan maç bitti. Allah'ım nasıl bir maç oldu. Çok mutluyum. 3-2 kazandık. Seriye devam ettik. Ümraniyespor'u canı gönülden tebrik ediyorum. Harbiden ben böyle bir şey beklemiyordum abi. Bu ne ya? Tam istediğim gibi maç oldu. Kazandığımız için de çok mutluyum. Seriye devam. Galatasaray'ı canı gönülden tebrik ediyorum. Ümraniyespor'u da alkışlıyorum. Seriye devam. Bir sonraki videoda görüşürüz.